Şu satırları bana yazdırtan Asar-ı Nur'un şerefi vürutları ve feyizleri inşallah içinde gizlenmiş olan aşr-ı ahiri Ramazan'daki Leyle-i Kadr'in ihya edilmiş sevabını verir ve rızayı samedaniye mazhariyetle saadet-i ebediyeyi kazanmaya bir vesile olur. Ey üstadımın bu fani alemde arkadaşları! İnşallah ahiret aleminde de yoldaşları olacak olan aziz ve kıymetli kardeşlerim, şu anda kalbim şöyle inliyor, ben de ihtiyarsız yazıyorum. Hazreti Üstad'ın gösterdiği yol aynen Kur'an'ın cadde-i kübrasıdır. Ondan ayrılmayalım, hizmetten kaçmayalım, fütur getirmeyelim. Çok kusurlu ve aciz talebeniz, aldığı feyizleri ancak metindeki yazıları tekrarla ifade edebilir. Hitabı azaltmak için sözü itnaba düşürmemek daha makul düşüncesiyle maruzatımı kısa kesmeyi daha faydalı görüyorum. Hulusi.
Görüntü itibariyle çok mütevazi ve mahviyet içindeydi. Yani bizler gibi sıradan insanlarla beraber oturur kalkar. Böyleydi.
İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Lebbeyk.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi'adedi kulli ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesira. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ve ahfadihi ve ezvacihi ecmaîn. Âmennâ billahil vahidil ahadil hakkil mubin. Ellezî lâ şerîke leh ve kefernâ bimâ sivâh. Allahümme iftah aleyna hikmetek ve enşur aleyna rahmetek ya zel celali vel ikram. Allah'ım birlerimizi binlere iblağ buyur ve onları hıfzu sıyanet seralarına al ve bu lütfunu aşkınla iştiyak-ı likaullah ve iştiyak-ı likau Habibillah ile taçlandır. Allah'ım bizleri fena fillah, beka billah me Allah ile serfiraz eyle.
Ruh ve beden arasındaki bu ince ve dakik münasebet insanın iç ve dış yapısında da aynen söz konusudur. Şayet onun manevi yapısını teşkil eden kalp, sem' ve basar hayatı mühürlenip perdeleniyorsa buna sebep olan da yine onun bizzat kendisidir. İnsan bir hata yaptığı zaman kalbinde siyah bir iz meydana gelir. Eğer o kimse hatasından döner ve Hakk'a yönelerek af talep eder, tevbede bulunursa kalbi yeniden cilalanarak leke silinir. Hayır, gerçek öyle değil. Asıl onlardır ki yapmaya alıştıkları o kötü işler gitgide kalplerini paslandırdı da onun için ahireti inkar etmeye durdular. Ayetinde zikrettiği pastır. Hadis-i şerifi de bu hakikati ifade etmektedir.
Allah kabul etsin.
Burada başka bir konu başlıyor efendim. Küfür çeşitlerine geçti.
Evet. Çok detaylı anlatılmış. Çok. Tövbe ya Rabbi, hata rahına gittiklerime, bilerek ettiklerime, bilmeyerek ettiklerime. Tövbe ile dönün Allah'a, gözler kapanmadan. Sığının onun rahmetine, defter kapanmadan.
İnsan ne kadar küfürden, günahı kebairden, kalbin mühürlenmesinden korkuyorsa, o ölçüde korktuklarından Allah'ın hususi rahmetiyle emin olur. Aksine öyle bir akıbetten endişe etmeyen insanın öyle bir akıbete maruz kalacağı kaçınılmaz olur.
ويسجد ثم يقول الله أكبر ويرفع رأسه ويثني رجله اليسرى فيقعد عليها حتى يرجع كل عظم إلى موضعه ثم يصنع في الأخرى مثل ذلك ثم إذا قام من الركعتين كبر ورفع يديه حتى يحاذي بهما منكبيه كما كبر عند افتتاح الصلاة.
O diğer mezhep imamlarında Şafiiler, Hanbeliler hemen her rükünde ellerini kaldırıyorlar. Öyle Hanifilerde iftitah tekbirde sadece.
وقال فإذا قعد في الركعتين قعد على بطن قدمه اليسرى ونصب اليمنى، فإذا كان في في الرابعة أفضى بوركه اليسرى إلى الأرض وأخرج قدميه من ناحية واحدة. Rical-ül hadis.
Buna da yine Elbani, buna da sahih diyor. Bu rükûa gittiğinde belini dümdüz yapma, böyle halk arasında, bu Türk halkı arasında esasen bir bardak fincan çayı filan sırtına korlarsa şayet esasen devrilmemesi filan. Yani düz bir zemin haline getirmesi sırtını, onu ifade için bu tabiri kullanırlar. Burada da bu hadis-i şeriflerin hemen hepsinde o meseleye şey yapılıyor, dikkat çekiliyor yani. Evet, farkına varmadan insanlar böyle kamburlu olabilirler, farkına varmadan. Bunu iyice efendim başını aşağıya eğmesi lazım, belini düzeltmesi lazım. Bunlar belki birisine bu rahatsızlığı var da vücudunda, belinde rahatsızlığı var, ayaklarında rahatsızlığı var. Ben diyor namazın erkanını kalktım anlattım. Bunun adı ne dedi? Namaz dedim ben. Bunun adı. Yabancı birisini anlatıyor. Yani esasen o namaz tali derecede esasen, yani esas tahabbüdü bir mesele, nasıl emredilmişse yapılması lazım. Fakat her tahabbüdü meselede aynı zamanda bir şeyde, bir hikmet, bir maslahat da vardır.
Mekruh değildir yani. Onun için ona da dikkat etmek lazım. Baksana yani inerken de aynı zamanda ellerini açarak secdeye şey diyor. Tabi saflar sık olduğu zaman belki hani birinin dirseği öbürünün dirseğini ittirir. Ama elden geldiğince esasen öyle yapması lazım. Kusura bakmayın. Ve nesebel yumna fe izâ kâne bir-râbi'ate efta bi varikihi yusra ilel ardı ve ahraca kademeyhi min nahiyetin vahidetin. Evet.
أما علمت أن العلماء يحشرون مع الأنبياء وأن القضاة يحشرون مع السلاطين. رحل ابن وهب إلى مالك ولم يزل في صحبته إلى أن توفي مالك، وكان مالك يكتب إليه إلى عبد الله بن وهب المفتي، ولم يكن يفعل هذا مع غيره. سبب موت
Cevahir kadrini cevher furuşan olmayan bilmez. İmam Malik İbni Vehb'in ne kıymette bir insan olduğunu o anlar. Biz bilemeyiz ki.
الليث بن سعد أبو الحارث الإمام الفهمي من كبار الأتباع، كان يعلم الأحكام مليا ويبذل الأموال سخيا، لعلمه عقول ولماله بذول. الحافظ شيخ الإسلام وعالم الديار المصرية، سمع عطاء وابن أبي مليكة ونافعا. عنه قتيبة ومحمد بن رمح وأمم. قيل كان مغله في العام ثمانين ألف دينار فما وجبت عليه زكاة. قال أبو داود.
Evet. Karun kadar geliyor ama Harun gibi yaşıyor. Evet.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina ve senedina ve şefii zunubina ve mevlana Muhammed ve alel enbiya'i vel murselin vel melâiketil mukarrabin ve ala ibadillahi salihin ridvanullahi teala aleyna ve aleyhim ecma'in. وارض اللهم عنا وعن أستاذنا ووالدينا وخدمتنا والخادمين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. القول في تأويل قوله تعالى: فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. اختلف أهل التأويل في تأويل ذلك، فقال بعضهم: تأويله فمن ترك له من القتلة ظلما من الواجب كان لأخيه عليه من القصاص، وهو الشيء الذي قال الله تعالى: فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف من العافي للقاتل بالواجب له قبله من الدية، وأداء من المعفو عنه ذلك إليه بإحسان.